Herkese merhabalar. 4 Aralık saat 21.50'de Ankara'ya göre arkadaşlar Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve gündemimizde bankalar, krediler, borçlar, ödemeler, yapılandırmalar, eş gelirleriyle ilgili bütün kombinasyonlar olacak arkadaşlar. Venüs Akrep Burcu'na girdiği anda yükselende Aslan var arkadaşlar. Yani bu birazcık öne çıkmakla ilgili, ön plana çıkmakla ilgili de gündemler verecektir. Ünlülerle ilgili belki bazı meselelerin ortaya çıkması ile ilgili gündemler de verecektir. Yine Güneş'in ve Mars'ın 5. evde olması borsalarla ilgili, çocuklarla ilgili, aşk hayatları ile ilgili de bazı iyileşmelerin olabileceğini söyleyebiliriz. Yine en tepe noktada Venüs var, Jüpiter var ve bu da aslında yine Boğa burcu en tepe noktada olduğu için para piyasaları ile ilgili de bolluk, bereket, şans ve fırsatların da oldukça fazla olabileceği bir dönem. Çünkü Merkür'le de Jüpiter'in arasında olumlu bir kontaktan dolayı ve harita açıldığı anda ayın da bu konuya eşlik etmesinden dolayı bazı fırsatlar da hayatımıza gelecektir. Güzel gelmiş harita. Plüto sıkışık günlük yaşamımızda yine kariyerle ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Ay Satürn'ün karşısında bu bizi ilişkilerle ilgili bazı konularda gerebilir. Kuzey Ay düğümü 9. evde hedeflerimiz yine yurt dışı ile ilgili konular olabilir. Uluslararası ilişkiler olabilir diye bir harita açılıyor aslında. Enteresan. Uranüs en tepe noktada yine çok şaşırtıcı olaylar yaşayacağız Venüs Akrep geçişinde. Şok olacağımız, şansla fırsatla ilgili bazı planların ortaya çıkması ile ilgili yine enteresan olaylar yaşayabileceğimiz bir aya giriyoruz diyebilirim. Bir de burçlara göre bakalım arkadaşlar. Hangi alanlardan bu Venüs Akrep geçişi sizleri etkileyecek? Yükselen koçlar için arkadaşlar Venüs 8. evinize giriyor. Konunuz ortaklı gelirler, bankalar, yani tam da aslında dediğim noktadan geliyor. Bankalar, ortaklı gelirler, ödemeler, miraslarla ilgili güçlü bir döneme giriyorsunuz. Bu Venüs Akrep geçişinde Satürn'den destek alıyor. Merkür'den Jüpiter bu destek alıyor. Merkür en tepe noktanızda ve Jüpiter ile para evinizden destek alıyor arkadaşlar. Bu da sizin için birçok fırsatın, maddi fırsatın ve anlaşmanın da gelebileceğini söylüyor. Satürn'le Venüs'ün olumlu açısı sizi aslında ruhsal olarak verdiğiniz kararları da uygulayabilmek için oldukça fazla potansiyel veriyor. Yani Venüs'ün akrep geçişi size iyi gelecektir.
Yükselen boğalar için ise ilişkilerinizle ilgili bir durum söz konusu. 7. evinizde evlilik ve ortaklıkla ilgili gündemleriniz olacaktır. Evliliğinizde maddi konuların çok fazla gündeme geldiği ya da evlilikteki ilişkinizle ilgili bazı kararlar verdiğiniz iyi bir dönem olacaktır. Yine ortaklıkla ilgili ciddi kararlar verdiğiniz iyi bir dönem geçireceksiniz. Bu size iyi geliyor çünkü Satürn destekli bir Venüs Akrep geçişi yaşıyoruz. Jüpiter sizin birinci evinizde, Merkür'le olumlu açısı 9. evinizden yurt dışı anlaşmalarına çok açık olduğunuz bir dönemdesiniz. Yine yurt dışı ile konuşuyorum, yurt dışı ile imza atıyorum gibi gündemleri söyleyebiliriz. Bu konuda şanslı ve bereketli olduğunuz düşünülebilir. Yükselen ikizler için ise Venüs sizin 6. evinize giriyor ve günlük yaşamınızda birçok kazanç fırsatı veriyor. Yine bankalarla ilgili olabilir, miras gündemleriyle ilgili olabilir. Burada sizin Venüs günlük yaşamınızda hem ilişkileriniz hem de maddi durumunuzun iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Satürn sizin en tepe noktanızda, hedeflerinizde zaten hedeflerinizle ilgili bazı kararlar verdiğiniz bu maddi ve konuda ve ilişkilerinizle ilgili bazı hedefleriniz var. Bu konularda oldukça verimli bir ay geçireceksiniz. Venüs Akrep geçişi geçireceksiniz aslında. Yükselen yengeçler için ise arkadaşlar Venüs 5. evinize giriyor. Eğer bekar bir yükselen yengeçseniz aşk geldi, hoş geldi. Değilse çocuğunuza bir aşk gelebilir. Yükselen yengeçlerin. O da değil diyorsanız o zaman borsa ile ilgili şanslı fırsatlı dönemler yaşayacaksınız. 9. evinizde Satürn'ün olmuş olması zaten sizi yayıncılıkla, büyümekle, gelişmekle ilgili ciddi kararlar verdiğiniz dönem ve 9. ev geçişleri her zaman bir yükselene iyi gelir. Burada Venüs'ün Satürn'e kontaklı olmuş olması da size birçok fırsat getirecektir. Bu sizin için iyi bir dönem diye söyleyebilirim. Merkür'ün 7. evinizde olmuş olması ve Jüpiter'le 11. evinizden olumlu açıda olmuş olması da eşinizle ilgili, eşinizin özgürleşmesiyle ilgili, eşinizin yine bir anlaşmaya imza atması ile ilgili birçok fırsat getirecektir. Özgürleştiğinizi düşünebiliriz. Yine ortaklı işe başlamakla ilgili de mesela sosyal medya ile ilgili ortak bir iş yapmak, bunun anlaşmasını yapmak da size oldukça iyi bir fırsat getirecektir. Yani bu iyi bir dönem sizin için yükselen yengeçler. Yükselen aslanlar için ise Venüs 4. evinize giriyor.
Eve para giriyor, eve bir kişi giriyor gibi düşünülebilir. Yine ev emlak almakla ilgili size birçok fırsat gelebilir. Satürn sizin 8. evinizde ortaklı gelirler, bankalarla ilgili bankadan kredi çekip ev alabileceğiniz uygun bir dönem. Haritalarınızda buna destek veriyorsa, zorlayan bir açı yoksa bunun için oldukça iyi bir dönem diye düşünülebilir. Yine Merkür sizin 6. evinizde günlük yaşamınızda, kariyer hayatınızla ilgili bazı anlaşmalara imza atmakla ilgili bir gündem var. Çünkü Jüpiter sizin en tepe noktanızda, kariyer evinizde ve Merkür de burada 6. evinizden destek verdiği için size birçok anlaşma fırsatı verecektir arkadaşlar. Bolluklu, bereketli olacaktır. Ay da sizin Venüs Akrep geçişinde para evinizde, bu da buna ayrıca destek veriyor. Yani size iyi gelecek diye düşünüyorum bu alanlardan. Yükselen Başaklar için ise Venüs 3. evinize girdi. Eğitimlerle ilgili, yakın çevreyle ilgili bazı gelişmeler olabilir. Yine yakın çevrenizden destek almak, kazanç elde etmekle ilgili güzel gündemler yaşayabilirsiniz. Yine eğitimle ilgili eğitimlerden kazanç elde edebilirsiniz gibi durumlar söz konusu olacak. Satürn sizin 7. evinizde birlikte hareket ettiğiniz, eşinizle ilgili, yine eşinizin yakın çevresinden oldukça destek aldığınız ve kazanç elde ettiğiniz bir dönem olabilir. Yolculuklarda çok iyi gelir elde edebilirsiniz. Bu da iyi bir fırsat. Tabii Venüs ve Jüpiter karşıtlığı yaşanacak bu geçişte bazı yolculuklarla ilgili bazı fırsatların açığa çıkmasıyla ilgili de gündemler yaşayabilirsiniz. Merkür 5. evinizde aşkla ilgili, çocuklarınızla ilgili, yine borsalarla ilgili anlaşmalar yapabileceğiniz uygun bir dönem. Jüpiter sizin 9. evinizden destek verdiği için bu duruma size birçok alandan uluslararası ilişkiler, üniversiteler, yurt dışı seyahate çıkmakla ilgili, seyahat gündemleriyle ilgili anlaşmalar verecektir. Bu da sizin için iyi bir dönem denilebilir arkadaşlar. Yükselen teraziler için ise Venüs para evinize girdi. Kazançlarınızın oldukça arttığı bir dönem. Satürn sizin 6. evinizden destek veriyor ve size günlük yaşamınızda verdiğiniz kararlarla ilgili, verdiğiniz kararların kazanca dönüşeceği bir dönem diye düşünülebilir bu. Merkür 4. evinizde aile hayatınızda aile ile ilgili, ortaklı gelirlerle ilgili, miras gündemleriyle ilgili yepyeni anlaşmalar, fırsatlı anlaşmalar yapılabilecek de bir dönem diye düşünülebilir arkadaşlar. Bu da size bu alandan çok fırsat getiriyor. Yükselen akrepler için ise Venüs 1. evinize girdi ve artık siz bu dönemde para konuşuyorsunuz, ilişki konuşuyorsunuz. İlişkilerinizde Bazı fırsatların açığa çıkmasıyla ilgili durumlarınız söz konusu olabilir. Aşkla ilgili bazı kararlar verilebilir. Çocuklarla ilgili bazı kararlar verilebilir. Yine borsa ile ilgili de bazı kararlar verebileceğiniz ciddi bir dönem diye düşünüyorum. Belki bu evliliğe doğru giden ilk adım olabilir sizin için. Yine çocuklarınızla ilgili de birçok fırsat gelecektir. Hiçbir şey olmadı. Siz para konuşacaksınız ve ilişki konuşacaksınız bu dönemde ya da estetik güzellikten bahsedeceksiniz. Merkür 3. evinizde yakın çevre, akrabalar, kuzenler, eğitimlerle ilgili durumlarda bazı gündemleriniz var. Jüpiter sizin 7. evinizden destek verdiği için yakın çevreyle ortaklık yapmak ya da yakın çevreden biriyle bir evliliğe imza atmak gibi durumlarda söz konusu olabilir. Bu da size iyi geliyor. Yükselen yaylar için ise Venüs 12. evinize girdi. Bir platonik aşkla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bir platonik aşkın açığa çıkmasıyla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ruhsal olarak paraya ihtiyaç duyabilirsiniz. Parayla, parasal konularla ilgili birçok içinizde, ruh halinizde durumlar ortaya çıkabilir ve bunlarla ilgili belki evle ilgili kararlar verdiğiniz bir dönem olabilir. Merkür sizin para evinizde ve Jüpiter 6. evinizde. Bu da size günlük yaşamınızda maddi konularla ilgili birçok iş fırsatı ve anlaşma fırsatı getirecektir. Bu da sizin için bence oldukça iyi. Yükselen oğlaklar için ise Venüs sizin 11. evinize giriyor. Sosyal medya gibi işlerden, sosyal işlerden kazanç elde etmekle ilgili ya da sosyal çevreden biriyle tanışmak, özellikle yakın çevrenizden birinin desteğiyle sosyal çevreden biriyle tanışmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Arkadaşlıklarla ilgili arkadaşlıklarınızın güzelleştiği bir dönem olabilir. Özgürlüğünüzle ilgili durumlar açığa çıkabilir. Böyle gündemler verebilir. Merkür birinci evinizde, siz zaten bu dönemde iş konuşuyorsunuz, anlaşma konuşuyorsunuz. Özellikle çocuklarınızın işiyle, sevgilinizin işiyle ya da borsa gibi meraklarınız varsa ya da sanatsal konularla ilgili meraklarınız varsa bu dönemde sizin için oldukça fırsat verecektir. Merkür birinci evinizden geçerken. Yükselen kovalar için ise arkadaşlar Venüs kariyer evinizde, kariyer hayatınızda oldukça önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Bol bol kazanç elde ettiğiniz, bir sürü fırsat yakaladığınız bir dönem yaşayacaksınız. Maddi konularla ilgili ciddi kararlar verdiğinizde bir dönem olacak bu. Sizin için çok elverişli. Merkür 12. evinize giriyor. Ruhsal açıdan evle ilgili, aileyle ilgili konularda birçok anlaşma fırsatı yakalayacaksınız.
Ruhsal olarak isteklerinizin hemen gerçekleştiğine de şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen balıklar için Venüs 9. evinize giriyor ve uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili uluslararası ilişkiler, yabancı diller, kültürlerle ilgili bazı gündemler açığa çıkabilir. Yine Satürn sizin birinci evinizde olduğu için bazı yolculuklarla ilgili, yabancı ülkelerle ilgili, yine uluslararası ilişkilerle ilgili ciddi kararlar verdiğiniz ya bir ilişkiyle ilgili ya da bir kazançla ilgili kararlar verdiğiniz bir dönem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Merkür sizin 11. evinizde sosyalleşmek istediğiniz, yine büyümek, gelişmek istediğiniz, özgürlük istediğiniz ve sosyal medya gibi işlerden kazanç elde etmek için imzalar attığınız, konuşmalar yaptığınız, sosyal medyada mesela çok fazla konuştuğunuz bir dönem olabilir arkadaşlar. Bu da size yakın çevrenizin desteğiyle birçok fırsat getirecektir diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen beğen tuşuna basmayı, videolarımın altına yorum yazmayı unutmayın. Beni daha çok insana ulaştırırsanız hep birlikte daha fazla insana katkı olmaya çalışırız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.